Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Quantum Code Dream, Hayalini Kodla ve Yaşa çalışmamın açılımını ve workshop tanıtımını yapacağım. Katılan kişilerle hayallerini oluşturmaya adım atacağız hep birlikte. Beynimizde kırk dört kimyasal salgı var. Peki bu kırk dört salgıyı bütün bedeninize, ruhunuza sarmayı biliyor musunuz? Yok, gerçekte çoğu kişi bunu bilmiyor. Hep yokluğa, olmayana odaklanılıyor çünkü. Peki rüya görüyor musunuz? Gördüğünüz şeye göre bedeniniz, ruhunuz nasıl bir eyleme geçiyor? İşte o an beyin kimyasal salgı yayıyor. Peki beyin size bir şey söylüyor mu rüyada? Fikir yürütebiliyor musunuz o an? Yok ben şimdi rüyadayım, bunlar gerçek değil diyor musunuz? Tabii ki hayır. Sadece o anı yaşıyorsunuz ve rüyanın içindesiniz. Bilinmesi gereken tek şey beyin görsel çalışıyor arkadaşlar. Görselliği canlandırabildiği an beyin anladım deyip harekete geçiyor. Her şeyi göz görüyor. Her sesi kulak duyuyor. Ne kadar yalın görüp duysa da beynin algılaması çok önemli. Şöyle ki karnımızın aç olduğunu düşünelim. Aklımıza hamburger geliyor. O an beyin hamburgeri gözünün önünde resmettiriyor. E biraz da karnımızı açsa kokusunu dahi hissederiz değil mi? İşte biz bilinçaltımızda neyi düşünürsek onun hem kokusunu, hem tadını, hem resmini dahi, hayalini dahi görmemiz mümkün. Şimdi şu an ne karar alıyorsak geleceğimizi oluşturuyoruz. Korku, endişe, neden, nasıl gibi sorular hayatınızda yaşamanız gereken güzel günleri sizden alıp çok uzaklara götürür. Eğer enerjinizi ikiye bölerseniz o ışık kaybolur. Einstein'ın formülünü hatırlayalım. E eşittir M C kare değil mi formülü? E neydi peki? Enerji. M kütleydi. C karede ışık hızı. Peki nedir bu formül? Ne işimize yarar? Ne demek oluyor? Yani enerji, bedeninizdeki enerji dışarıda kütle ve maddeyi oluşturuyor arkadaşlar. Peki bedeninizdeki enerji düşükse ne oluyor o zaman? O zaman dışarıdaki kütle ve maddeyi oluşturma imkanınız çok düşük. Hayatınızda güzellikleri oluşturabilmeniz için enerjinizin ve düşünce gücü frekansınızın yüksek olması gerekmektedir. Bugün ne düşünüp neyi oluşturuyorsanız yarın oluşturduğunuz yerde olup o hayatı yaşamaya başlarsınız. Quantum Code Dream çalışmam isminden de anlaşıldığı üzere çekim yasasını harekete geçirmektedir. Hayalinizi kodlayıp yaşamanızdır. Evet, yepyeni bir vizyon oluşturuyoruz bu çalışmamla. Ortak alan enerjisini birbirimizle bulaştırıp güçlü bir frekans çıkaracağız ortaya. Hayalimizde olan geleceği şu ana nasıl hızlı getirebiliriz? Yani sizin düşünüzü, hayalinizi sizinle beraber anlayacak ve bu güçlü enerjiyi yayacak, çekim gücünün oluşmasını sağlayacak takım arkadaşlarıyla bir arada olacağız. Öncelikle haftada üç gün, toplam yirmi bir gün boyunca her gün bir buçuk saat enerji kalıpları temizlenecek. Nedir bu kalıplar? Aileden, geçmişten, D N A'dan, karmalardan gelen yanlış kodlamalar. Peki nedir bu kodlamalar? Şans bana gülmez. Ben zaten hep başarısızım. Nerede kötü şeyler olur, beni bulur. Para mutsuzluk getirir. Hayatımda hiçbir güzellik olmuyor. Aşk var mı? Gibi. Önce bu kalıplar temizlenmeye başlanacak teker teker. Ve günlük sizin uygulayacağınız ödevler size verilecek. Bu çalışmamı toplam altı kişi ile sınırladım. Bahsettiğim gibi workshopta sizler sohbet ederken ben enerji kalıplarınızı temizleyeceğim. Sonrası mı? Ödevler var. yirmi bir gün sıkı çalışacağız. Quantum Code Dream rüyalarını gerçekleştirme, oluşturma ve hayatına almaktır. Güzellikleri, aşkı, bolluğu, bereketi, başarıyı çekmek isteyenlerle yolculuğumuz başlayacak. Siz de bu sihirli yolculuğa katılmak isterseniz iletişime geçebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram sayfamdan ulaşabileceğiniz gibi yine ekranda gördüğünüz WhatsApp mesaj hattımdan iletişime geçebilirsiniz. Videolarımı izleyen, kanalıma abone olan bütün özel ruhlara mucizeler diliyorum. Sevgiyle kalın.